Ailenin bütün karanlık yönlerine rağmen Şebnem'i görmek için o aileyle görüşeceğime adeta seviniyordum. Şebnem'i görmek, onunla beraber olmak ne güzel şey.
<laughs> Doktor bey evimizi çok beğendiğini söylüyor baba.
Doktor mu? Ne doktoru?
Aman baba, dün tanışmıştınız ya.
Ne çabuk unuttunuz Şebnem'in bileğini abi. Doktor bey sargısını değiştirmeye gelmiş.
Ha, evet öyle ya.
E, nasılsınız efendim?
Ha, iyiyim iyiyim sağ ol. Eh, ben de sizinle bir çay içebilirim.
Ben getireyim.
Evinizin çevresi çok güzel. Ama bu ıssız yerde sıkılmıyor musunuz?
Babam çalışmaları için sessiz bir ortamı tercih ediyor. Ben de günlerimi cennet gibi olan bu çevrede gezerek değerlendiriyorum. Bilhassa yukarıdaki gölün kenarında kitap okumak bana büyük bir mutluluk veriyor.
Babanız çok ilginç bir insan. Üç keredir beni hatırlamadı.
Ah, babam çok unutkandır. Kendini o kadar işine kaptırır ki anlatamam size.
Tamam tamam, bu konuyu kapatıyoruz. Beni o göle götürür müsünüz?
Tabii, ben orayı çok seviyorum. Sizin de seveceğinize eminim.
Harika bir yer. Manzara mükemmel. Göl buradan ne kadar güzel görünüyor.
Evet, ama en önemlisi ev burayı göremiyor. Elimi tutmak hoşunuza mı gidiyor?
Şey... E, evet.
Eh, peki öyleyse.
Babanız herhalde rahatsız.
Böyle bir şeyi neden söylemek gereği duydunuz?
E, ailenizin buraya sağlık nedeniyle geldiğini zannetmiştim. Belki e, siz sağlıklısınız. Halanıza gelince onun da bir şey yokmuş gibi görünüyor. Ben de doğal olarak hastanın babanız olduğunu düşündüm.
Ha, anlıyorum. Evet. Göle inelim mi?
İnelim.
Değişik ve olağanüstü bir insansınız.
Yarın gene gelecek misiniz?
Eğer isterseniz sizi sık sık görmek beni çok mutlu edecektir.
Yarın öyleyse.
Öyleyse yarın.